Arkadaşlar merhaba. <laughs> Bugün sizlere gülmeme challenge yapacağım. Başından da anlaşılmış olduğu gibi bu benim için çok zor bir şey. Ama bilemiyorum, çok stres oldum. Neden? Çünkü ilk defa bilgisayarın karşısında ve ağzıma bu kadar girmiş bir şekilde video çekeceğim. Ve yanımda Zeynep yok. Farkında olduğunuz gibi. İlk önce dedim ki ben e, annemle babama dedim ki bizim eski videolarımızdan, işte Zeynep'in eski kanalından videolar hazırlayalım. Biz gülmeme challenge yapalım. Hani komik olsun, işte gülmemeye çalışalım falan filan. Ondan sonra dediler ki sen de varsın bu video, yani en çok sen olduğun için işte ne bileyim ben çekeyim falan. Bir şeyler oldu. <laughs> Bilmiyorum, bir şeyler oldu ve şu anda videoyu tek çekiyorum. Videoları hiç görmedim. Şu anda sizin karşınızda ilk defa açacağım. Bir yandan da ekranı kaydediyorum. Açıyoruz birinci videoyu. Kendi kendimi ifşa edeceğim sanırım. Şu an korkuyorum biliyor musunuz? Kim bilir hangi videoları koydular. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Siz şey yapmayın hani eski halimi, belki şimdi öyleyim falan. Açılsana.
Bakayım dedeciğim sümüğünüze. Nereye aktı?
Sakın.
Sen Büşra.
Ben de yine var.
Dede.
Zeynep'in sümüğü sakalına aktı. Benim sümüğüm akmadı. <laughs> Tamam, bir daha gülmeyeceğim.
<laughs> Bu gülmeme challenge mi yoksa ağlamama challenge mı? Çünkü böyle olduğum için ağlayacağım <laughs> sanırım. Bir kere zaten baştan kaybettim. Ama diğerlerinde belki gülmem. Bilmiyorum. Ne bu Zeynep'in <laughs> sümüğü sakalına akmış. Ben de diyorum ki Zeynep'in sümüğü sakalına akmış, benimki akmamış. Bak, bak. Bu ne ya? Neyse diğerine geçiyorum. Buna gülmemeye çalışacağım bak şimdi.
Ben diyorum ki kızım arkadaşlarınla konuştuğun gibi, eğlendiğin gibi diyor, ben arkadaşlarımla da böyle konuşuyorum diyor. Hay dedim şimdi buradan tut da ciddiliği. Kameranın karşısına geçiyor, ciddileşiyor. Gidiyorum sempatik ol biraz diyorum, izlesinler seni diyor. Ciddi duruyor, sinire geliyor.
Kapat! Kapat! Kapat!
Ona da daha ayarlayacağız bir şeyler. Şimdilik ders çalışıyor da.
Bu ne? Bu ne? Re rezillik. Bu hayatımda gördüğüm en zor gülmeme challenge. Bak ciddi söylüyorum. Şu anda kendi kendimi ifşa ettim. Şu videodaki halim. Yapmayın ya. Bu ne? Keşke demeseydim ben bu videoyu hatta niye çekmişim ki?
Ay. Ya, ya anne kalsın. Anne kalsın.
Vallahi geçmiyor. Ay çok kötü.
Ay rimeli bozulacak. Nereye babacığım ben süreyim. Ay.
<laughs>
Annem beklesin ayakta. Hiç önemli değil değil mi? Hiç önemli değil.
Hayır sanki burada koltuk yok. Sanki burada koltuk yok. Ben gidiyorum. Neden? <laughs> Burnumu sile, silerken video kayıttaymış. Neden bu kadar hunharca burnumu silmişim? Bunların hepsi bir soru. İnşallah benden soğumamışsınızdır. <laughs> Bu ne Allah için ya. Söylemeyi unutmadan Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Fenomen T V, Fenomen T V alt tire. Bir de alt tiresi var. Oradan takip edin. Önceden e, düzenli paylaşım yapmıyordum arkadaşlar. Artık her gün her gün her gün paylaşım yapıyorum. Ondan sonra video attığımda hemen haber veriyorum. O şekilde daha güzel oluyor. Oradan da takip edin ama ben daha çok devam etmek istemiyorum. Bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim. <laughs> Kalbim dayanmıyor. Şimdi ne gelecek kim bilir ya.
Gerçekten gül yapma. Öyle gülünmez.
Öküz!
Böyle güleceksin. Bak bak bunu çeksene, bak kamera arkasına koyarsın, çek.
Ağzını, ağzını neden ağzını neden tutuyorsun sen?
Başlat videoyu, başlat. Videoyu başlat. Başla mı zaten? Bak şimdi böyle güleceksin.
Bu ne ya? Ben kendi kendimi ifşa ettim. Allah için bu ne ya? Neden bunları bana yaptı? <laughs> Hem ilk defa böyle bir video çekiyorum hem de bu kadar kötü, saçma, iğrenç videolar beni bekledi ve izliyorum ve psikolojim bozuldu. Ben bir psikiyatriste falan gideyim. Bunlardan sonra gerçekten. Orada Zeynep'e şey yapıyordum. Ee, şey çekiyorduk, tipler çekiyorduk. Hangi tipi çektiğimizi hatırlamıyorum. Diyordum ki Zeynep'e hani aşırı gülen bir arkadaşın şeyini yapacaktık herhalde. Hani abartılı gülmesi lazımdı. Zeynep de beceremiyordu. Ben de öyle yapacağım falan demişim. İyi ki de bunları yayınlamamışız ama şu anda yayınlıyoruz işte. Neden yapıyorsam bunu ben de <laughs> bilmiyorum yani.
Bir dakika, şu an havada kaldık, evet.
Eyvah.
Evet. Ya susun.
Bu video ne derseniz. Dershane ile beraber Uludağ'a gitmiştik arkadaşlar. Ee, teleferikteyiz burada. Uludağ teleferikteyiz. Havada kalmıştık. Ondan sonra dur, duraksadık bir. Her zaman oluyor mu bilmiyorum ama bir duraksadık. Hepsi artık bağırmaya başladı. Anam havada kaldık. Bu kadar insan kalmamış, biz kalacağız. Evet. Havada kaldık. Ben de o anda bunu videoya çekmişim. Artık neden bunu yapmışım bilmiyorum ama o gün de bayağı kat kat giymiştim ha, üşümeyeyim diye. Neyse.
Sağ. Biliydim böyle olacağını.
Sene bayağı önce ama bak. Bak bak burada tarih yazıyor. altı nokta yedi nokta iki bin on beş. Arkadaşlar iki bin on beşte dedik ki YouTube'a başlayalım. Ben de diyor, ben ilk önce yüzümü bile göstermek istemiyordum biliyor musunuz? Hani diyordum ki hiç kameralara çıkmayayım, etmeyeyim falan filan. Ne bileyim bir şey yapsam bile arkadan yaparım diyordum. İşte böyle bir saçmalık. Bunu deneme yapıyordum burada da. Gitmişim çarpı var orada. Aa biliydim böyle olacağım. Ne? Ne o zaman da tablet şeyi, şeyi yeni çıkmıştı herhalde. Tablet açan çocuk var ya arkadaşlar. Herkes biliyordur. İlla ki biliyordur. İşte biliydim böyle olacağını. Hıyar çıktı bilmem ne.
Oh be! Şimdi bu telefonun adı Samsung'muş. Telefon özel, sihirli ve büyülü bir güçle kavuşuk. Bunu aramak istiyorsanız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan bine arayınız. Tekrarlıyoruz. sıfır beş yüz beş dört yüz sıfır beş yüz beş dört bin iki yüz arayınız. Tekrarlıyorum. bin dokuz yüz bin iki yüz bin bin dokuz yüz bin iki yüz bin dört yüz bin diyecekseniz, bunu istiyorsanız özel bir not defterimiz de var. Bunun adı Bloknote, Bloknote'ymiş. Hangisini beğendiniz? Şunu beğenmişsiniz değil mi? Kedili olanı. Onu isterseniz bunu arayabilirsiniz. Çok özel bir markadır. Özel marka. Şimdi bunun ismi de Samsung.
Şimdi bunun ismi de Samsung. Ona da Samsung diyoruz.
Zeynep'in küçük hali. <laughs> Ne kadar küçükmüş. Tipe baksana. Geçen e, Zeynep ben annem bir fotoğraf bulmuşum. Evrim. Ciddi söylüyorum bak. Ben diyordum ki hani evrim geçirsem de bir hani bir bir şeyler olsa da bari bir, bir şey olsa. Geçirmişim zaten, haberim yokmuş. O kadar iğrenç bir kombindi ki işte mor tişört, altına saçma sapan şeyler giymişim. Bir de bisiklete binmişim. Gidin bir su falan için kendinize gelin. <laughs> Hala izliyorsunuz eğer.
Bana para ver. Bana para ver.
Bu ne? İnanmıyorum.
Bir adam varmış.
Hayır. <laughs> Bu videoyu izlemenizi istemiyorum. Kesinlikle. <laughs> Utandım ya. Yemin ediyorum rezillik. Rezillik. Arkadaşlar annem bir hikaye anlatmıştı. Fıkra gibi bir şey. Ben de saçma sapan bir şekilde gittim ruj sürdüm. Annemin tüm yüzüklerini taktım. Saatini taktım. Saçma sapan şeyler yaptım. Ondan sonra yazmayı iğrenç bir şekilde örttüm. Pantolonun üstüne eteği giydim ve yağmurluğumu giydim. Böyle bir video ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi başından izleyin. İnşallah yaşama e, sevinciniz hala yerindedir buraya kadar. E, hala yerindeyse bu videodan sonra kesinlikle yetecektir. Bak söylüyorum.
Bir adam varmış. Berbere gitmiş.
Berbere gittiğini nereden biliyorsunuz?
Annem diyor ki orada berbere gittiğini nereden biliyorsunuz? Sesi söylemiş ya duymuyorsunuz diye.
Esra Erol'dan yardım istedim. Kankimdir kendisi.
Hı hı.
Devam ediyoruz. Güldürmeyin beni. Adamın başında üç tel saç varmış. Berber saçını taramış. Bir tanesi kopmuş. Adam öbür tarafa bir daha taramış. Ve öbürü de kopmuş. Adam sinirlenmiş. Bağırmış. Ve gülerek cevap vermiş. Saçımın tellerinden bir tane kaldı. Ah! Bırak da karışık kalsın. Karışık kalsın demiş.
Bu hikayeyi her anlattığımda duygulanıyorum. Her anlattığımda. Her neyse. Esra Erol'a teşekkür ediyorum. Buradan selamlar. Bay bay.
Ay. Ay. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Esra Erol'da kankimmiş, öğrenmiş oldunuz. Hayatım boyunca sakladığım büyük sır buydu falan. İşte hikayede adamın saçı kopmuş, bir tane teli kalmış. Ona yakınıyorum. Artık ne kadar büyük bir dert. Bir tane saçının kalması falan. Dünyanın en zor gülmeme challenge'ını izlediniz az önce arkadaşlar. Bu yüzden hep güldüm. Bu yüzden cezayı yemek zorundayım. Ceza acı biberdi. Tabii evde acı biber bulursam şimdi gideceğim bakacağım, acı biber varsa yiyeceğim. Yoksa başka bir ceza bulup getireceğim. <laughs> Acı biber. Evet arkadaşlar, buldum. Biberiye turşusu diyor ve kocaman. Ne yazık ki. Ee, çok güldüğüm için yiyeceğim bir tane. Bunu açabilirsem yiyeceğim tabii ki de. Bu nasıl açılacak? Bunu açabilecek bir arkadaş. <laughs> Bir arkadaş. Heh, açtım. <laughs> Çok büyük. Ben bunun hepsini yiyemem. Çok büyük arkadaşlar. Ha, şu küçük. Şu. Heh. Heh, küçük buldum. Bir şuna bakın. Şunu yiyeceğim. Ama yine içi acıdır. Ben e, şimdiden videoyu kapatayım. Ondan sonra bunu yiyip çikolata yemeye koşarım direkt. İlkten gerilsem ve birazcık garip gelse de bu ortam, Zeynep'le birlikte de başka eski videolarımızdan izleyip gülmeme challenge yaparız arkadaşlar. Bunu beğendim çünkü Zeynep'in de eski saçma videoları var. Bak onları da kullanır, beraber oynarız yine. Cezamız başka bir şey de olabilir. Sizin de başka fikirleriniz varsa, çekmemizi istediğiniz videolar varsa yoruma yazın kesinlikle arkadaşlar. Sakın unutmayın. Fenomen T V alt tire Instagram adresimiz. Oradan da takip etmeyi sakın unutmayın. Ee, buradan kanalımıza abone olmayı ve yanındaki zile basmayı sakın unutmayın. Buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.